Çoğu ikiz komplikasyonsuz doğsa da bazıları eşsiz ve benzersiz doğum durumlarıyla karşılaşmaktadır. Bu ikizler birbirine benzer ancak ayrı doğmazlar. Bunun yerine nadir bir durum nedeniyle fiziksel olarak birbirine bağlıdırlar. Bu duruma Siyamese ikizleri denir ve bu videoda sizlere aklınızı başınızdan alacak bazı bu bağlı ikizlerden bahsedeceğiz. İşte varlıkları sizi şaşırtacak en iyi on beş Siyamese ikizi. Numara on beş. Shivnath ve Shivram Chhattisgarh, Hindistan'dan gelen bağlı ikizler, Shivnath ve Shivram benzersiz ve olağanüstü bir bağa sahiptir. Her ikiz iki kola sahipken belden bağlı oldukları için yalnızca iki bacak üzerinde dengede durma zorluğuyla karşılaştılar. Hareket etmek için koordineli bir şekilde emeklemeyi öğrendiler. Akciğerleri, kalpleri ve beyinleri hariç hemen hemen her organı paylaşıyorlar. Dikkate değer bir şekilde aynı mideyi bile paylaşıyorlar. Ancak Shivnath ve Shivram'ı gerçekten farklı kılan şey, kendilerini ayırmak için ücretsiz olarak bu işlemi gerçekleştirmeyi teklif eden dört doktor ekibi tarafından yaklaşıldığında ayrılma fırsatını reddetme kararıdır. Birlikte kalmayı tercih ettiklerini ifade ederek bağlarının derinliğini sergilediler. Ancak onlara çok kötü bir şey oldu. İki kardeş soğuk algınlığı ve ateş nedeniyle yaklaşık yirmi yaşlarındayken hastalandılar. Babaları tıbbi yardım aradı ve hatta yakındaki bir eczaneden ilaçlar aldı. Ancak ilaçları almalarına rağmen sağlıkları düzelmedi ve durumları kötüleşti. Trajik bir şekilde iki kardeş de sonunda hastalıklarına yenik düştü. Onlar öldükten sonra kardeşlerin birbirine dolanmış bedenlerinin videoları sosyal medyada viral oldu ve babalarını kötü muameleyle suçlayan bir video ortaya çıktı. Çocuklar bir dakikalık filmde babalarının mali destek sağlamadığını, bunun yerine içkiye harcadığını iddia ettiler. Ayrıca polis departmanının harekete geçmemesinden de memnun değildiler. Çocuklar babalarının kendilerinden neredeyse yirmi beş bin dolara eşdeğer bir parayı çaldığını da iddia ettiler. Shivnath ve Shivram'ın hayatlarını çevreleyen koşullar hem trajik hem de yürek parçalayıcıdır. Bağlı durumları günlük yaşamı zorlaştırdı ve uzun süren hastalıkları işleri daha da kötüleştirdi. Çocukların babalarını zulümle suçladığı videonun ortaya çıkması hikayelerine başka bir karmaşıklık katmaktadır. Numara on dört. Hensel ikizleri. Abby ve Brittany Hensel, yedi Mart bin dokuz yüz doksanda doğmuş olan muhteşem insanlardır. Tüm olasılıkları aşarak olağanüstü yaşam hikayeleriyle dünyanın dikkatini çekmişlerdir. Hensel ikizleri bağlı ikizlerdir, yani aynı bedeni paylaşırken iki farklı baş ve organ sistemine sahiptirler. Alışılmadık durumlarına rağmen Abby ve Brittany Minnesota A B D'de oldukça sıradan bir çocukluk geçirdiler. Ebeveynleri Patty ve Mike Hensel, onları diğer çocuklar gibi yetiştirdi, hobilerini takip etmeleri ve tatmin edici bir yaşam sürmeleri için teşvik ettiler.
İkizler erken yaşlardan itibaren uyumlu bir şekilde birlikte çalışma yeteneğine sahipti ve hareketlerini ve aktivitelerini mükemmel bir şekilde koordine ettiler. Abby ve Brittany ilkokul eğitimleri için yerel bir devlet okuluna gitti ve tamamen ana akım sınıflara entegre oldular. Akademik olarak başarılı oldular ve alışılmadık fiziksel durumlarının bilişsel yeteneklerini etkilemediğini gösterdiler. İkizler atletizm gibi ders dışı etkinliklere de katıldılar ve burada işbirlikleri ve koordinasyonları mükemmel bir şekilde parladı. Lise mezuniyetlerinin ardından Abby ve Brittany Minnesota'daki Bethel Üniversitesi'ne devam ettiler. iki bin on iki yılında eğitim diplomalarını aldılar. İkizler öğretmen olmayı istedikleri için ilkokul öğretmeni olmak istiyorlardı ve fark yaratmak istiyorlardı. Mezuniyetlerinin ardından kendilerine uygun bir öğretmenlik pozisyonu bulma sorunuyla karşılaştılar. Ancak azim ve kararlılıkları onları yakınlardaki bir okulda matematik öğretmeni olarak bir pozisyona yönlendirdi. Hedefleri öğretmenlik pozisyonlarının ötesine geçerek ulusal üne ulaşmaktı. Özel ihtiyaçları olan bireylerin kabulü ve anlayışı için aktivist oldular, toplumsal engelleri yıkmaya ve engellilikle ilgili geleneksel varsayımları sorgulamaya çalıştılar. İkizler günlük yaşamlarını belgeleyen kendi reality şovları da dahil olmak üzere birçok televizyon programında yer aldılar. Abby ve Brittany, savunuculuk çalışmalarının yanı sıra seyahat etmeyi, farklı kültürleri öğrenmeyi ve yeni şeyler denemeyi çok seviyorlar. Hayatı dolu dolu yaşama konusundaki sarsılmaz coşkuları ve kararlılıklarıyla sayısız yolculuk yaptılar. Numara on üç. Daisy ve Violet Hilton. Daisy ve Violet Hilton modern tarihin en ünlü bağlı ikizlerinden ikisi, yirminci yüzyılın başlarında İngiltere'de doğdular. Kalça ve popo kısmından bağlıydılar ve doktorlar onları ayırmanın bir veya her iki kız kardeşin ölmesine neden olacağını düşündüler. Bu nedenle kalıcı olarak birleşik kaldılar. İlginç bir şekilde bugün doğsalardı durumları çoğu bağlı ikizden farklı olduğu için muhtemelen tıbbi olarak ayrılmış olurlardı. Daisy ve Violet'in her birinin kendi organları vardı ve yalnızca kan dolaşımını paylaşıyorlardı. Anneleri doğumlarından kısa bir süre sonra onları terk etti ve kız kardeşler ilk yıllarını yan gösterilerde sergilenerek geçirdi. Mary Hilton onları biyolojik annelerinden satın aldığında kaderleri değişti. Mary durumlarını bir yükten ziyade bir fırsat olarak gördü. Onları bir İngiliz tavernasının arka odasında sergiledi ve ziyaretçilerden ikizleri görmek için yalnızca iki sent ücret aldı. Daisy ve Violet Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındıktan sonra ünlü oldular ve çeşitli filmlerde rol aldılar. Başarılarına ve popülaritelerine rağmen o kadar çok sözleşmeleri vardı ki boş zaman bulamadılar. Patronlarıyla yaptıkları bir anlaşma gereği kazançlarını tutma hakları yoktu. Doktorların başlangıçta Daisy ve Violet'in bir aydan fazla yaşamayacaklarını tahmin ettikleri düşünülünce altmış yıl boyunca hayatta kalmaları inanılmazdır. Trajik bir şekilde her iki kız kardeş de bin dokuz yüz altmış dokuzda altmış bir yaşında hayatını kaybetti.
Hikayeleri nadir bir durumla doğmuş olmalarına rağmen kendilerine bir isim yapmayı ve kalıcı bir miras bırakmayı başardıkları için büyüleyicidir. Numara on iki. Manar ve İslam iki bin beş yılında Mısır'da bir kızın doğumuyla muhteşem ve olağanüstü bir olay meydana geldi. Bu muhteşem bebek uzuvları veya bedeni olmayan ek bir başla doğdu. Manar adı verilen yarım ikizi göz kırpabiliyor ve gülümseyebiliyordu. Mide veya bedeni olmadığı için kendi başına hayatta kalamıyordu. Tam bir bedeni olmayan diğer bebeğe İslam adı verildi ve ikizlerin farklı ve bağımsız davranışları vardı. Manar'ın gülümsemeleri ve İslam'ın gözyaşları durumlarının karmaşıklığını ve benzersizliğini yansıtan duygusal bir filmde kaydedildi. Craniopagus parasiticus olarak bilinen doğum durumu bir embriyonun erken gelişim sırasında tam olarak özdeş ikizlere bölünmemesi durumunda meydana gelir. Doktorlar iki bin altı yılında bağlı ikizleri ayırmak için devrim niteliğinde bir cerrahi yaklaşım denediler. Operasyon inanılmaz bir şekilde on dört saat süren zor ve hassas bir prosedürdü. Şaşırtıcı bir şekilde başarılı oldu ve Manar faydalı sonuçlarla böyle bir ameliyat geçiren ilk kişi oldu. Ancak bu muhteşem hikaye hoş bir şekilde sona ermedi. Manar devrim niteliğindeki ayırma prosedüründen iki yıl sonra önceki ameliyatla bağlantılı ciddi bir beyin enfeksiyonu nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Tıbbi personelin en iyi çabalarına rağmen Manar'ın hayatı trajik bir şekilde sona erdi. Manar annesi ve doktorlarıyla birlikte Oprah Winfrey'in programında belirgin bir şekilde yer aldı. Oprah ona çocuğun durumu hakkında nasıl hissettiğini sordu. Manar'ın annesi başlangıçta bu durum hakkında bir şey bilmediğini ancak şimdi daha fazla bilgi edindiğini söyledi. Manar'ın annesi Manar'ın büyüyüp doktor olmasını istediğini de belirtti. Ancak ne yazık ki bu hayali gerçek olamayacak kadar kısa sürede Manar hayatını kaybetti. Numara on bir. Joy ve Joyce Maxino. Joy ve Joyce Maxino kısmi craniopagus adı verilen nadir bir duruma sahip bağlı ikizlerdir. Bu ikizler Filipinler'den gelmektedir ve kafaları birleşmiş olarak doğmuşlardır. Kendilerine özgü bir dizi zorlukla karşılaşmışlardır. Başlangıçta doktorlar onlara on yıllık bir yaşam süresi vermişti. Ancak tüm olasılıklara rağmen bağlı ikizler gelişmeye devam ediyor. İkizlerin doktorları ikinci sınıfta olmalarına rağmen sağlıklı olduklarını onayladı. Bu yılın Şubat ayında on beş yaşına girdiler ve bu muhteşem yolculuklarında bir başka dönüm noktası oldu. Joy ve Joyce'u ayırmak bir seçenek ancak bu yüksek riskli bir prosedürdür ve yetmiş beş bin dolarlık yüksek bir maliyetle gelir. Ameliyat masraflarını karşılamak için anneleri Jo Marie, gelecekte yeterli parayı biriktirme umuduyla yurt dışında çalışmayı acı bir şekilde seçti. İkizler doğduğunda gönüllüler tarafından bir fon oluşturuldu. Ancak ameliyatın riskini fark ettikten sonra Joy ve Joyce'un ailesine para vermeyi bıraktılar. İki kızın sıradan hayatlar yaşaması onların sıkıcı insanlar olduğu anlamına gelmez. Sosyal medya platformlarında film yapmaktan rahatlık ve zevk buldular. Yavaş yavaş hayran topluyorlar ve çok ihtiyaç duydukları ameliyat için para biriktirmek umuduyla çevrim içi ünlü olmayı umut ediyorlar.
Joy ortak hedeflerini belirterek, "Bir gün sosyal medyada ünlü olmak istiyoruz, böylece ameliyatımız için para biriktirebiliriz" dedi. İkizler ayrılmayı arzuluyor çünkü bunun onlara daha özgürce dolaşma ve şu anda yapamadıkları aktivitelere katılma imkanı vereceğini düşünüyorlar. Aileleri çocuklara normal bir yaşam sunma kararlılığındadır ve prosedürle ilişkili tehlikeleri göze almaya hazırdır. Bu da bir veya her ikisini kaybetme riski taşımaktadır. Numara on. Ronnie ve Donnie Galyon. Ronald Lee Galyon ve Donald Lee Galyon yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz elli birde doğmuş olan bağlı ikizlerdir ve bağlı kardeşler için birçok rekor kırmışlardır. iki bin dokuz, Guinness Dünya Rekorlarına göre dünyanın en yaşlı yaşayan bağlı ikizleriydiler. Ayrıca Chang ve Eng Bunker'ın rekorunu geçerek tarihteki en uzun yaşayan bağlı ikizler rekorunu da kırdılar. İkizler Dayton, Ohio'daki Saint Elizabeth Hastanesi'nde beklenmedik bir şekilde doğdular. Tek bir organ setini paylaşıyorlardı ve karınlarından bağlıydılar. İki yıl süren hastane tedavisinin ardından onları ayırmanın önemli tehlikeler oluşturacağı belirlendi. Yerel okullar ikizleri dikkat dağıtıcı olarak gördükleri için resmi eğitim alamadılar ve ömür boyu işlevsel cehaletle karşılaştılar. Ailelerini geçindirmek için babaları Wesley ikizleri bir yan gösteri çekimi olarak yola çıkarmaya karar verdi. Amerika Birleşik Devletleri'ni dolaştıktan sonra Latin Amerika ve Kanada'ya yöneldiler ve burada yan gösterilerde sergilendiler. Bu seyahatler onları ünlü hale getirirken ailelerine de mali destek sağladı. Gösteri dünyasında üç on yıl geçirdikten sonra ikizler bin dokuz yüz doksan birde emekli oldular. Yan gösteri işlerinden elde ettikleri gelirle Dayton, Ohio'da ilk bağımsız evlerini satın aldılar. Emekliliklerine rağmen topluma katılmaya devam ettiler ve özel bir çift tekerlekli sandalye yardımıyla oldukça normal bir yaşam sürdüler. Eğlence sektöründe olmasalar da bin dokuz yüz doksan yedide The Jerry Springer Show'da ve Discovery Channel ile Channel beşteki çeşitli belgesellerde birçok televizyon programında yer aldılar. Ronnie iki bin dokuz yılında potansiyel olarak ölümcül bir akciğer enfeksiyonu kaptı ve bu durum ikizleri tehlikeye attı. Hastaneye kaldırıldıktan sonra sağlıklarını korumak için sürekli bakıma ihtiyaç duydular. Ne yazık ki Gallion ikizleri dört Temmuz iki bin yirmide Dayton, Ohio'daki doğum yerlerinde hayatlarını kaybetti. Numara dokuz. Krista ve Tatiana Hogan. Krista ve Tatiana Hogan, yirmi beş Ekim iki bin altıda doğmuş olan olağanüstü Kanadalı bağlı Craniopagus ikizlerdir. British Columbia'nın Vernon şehrinde anneleri Felicia Sims ve kardeşleriyle birlikte yaşamaktadırlar. İkizler başlarından bağlıdır ve bir beyin paylaşmaktadırlar. Kanada'daki tek canlı ayrılmamış ikizlerdir ve düzenli olarak Vancouver'daki B C Çocuk Hastanesi ve Sunny Hill Çocuk Sağlığı Merkezi'nde tedavi edilmektedirler.
Doğduklarında her birine yüzde yirmi yaşam şansı verilmişti. Ancak birlikte canlı ve açık sözlü kişilikleriyle bu olasılıkları aşmayı başardılar. Krista'dan daha küçük ve daha zayıf olan Tatiana kalbinin Krista'nın beynine kan pompalamak için daha fazla çalışması gerektiği için zorluklar yaşadı ve bu da yüksek tansiyona yol açtı. Tatiana'nın kalbindeki yükü hafifletmek için bir cerrahi operasyon planlandı. Doktorlar ikizlerin entegre sinir sistemlerinden şaşırmışlardır. Bir ikiz gıdıklanınca diğeri sıçrıyor ve birine bir bebek verildiğinde diğeri ağlamayı durdurabiliyor. Doğumlarından dolayı ayrılma olasılığı toplumsal destek akışı ve ailelerinin mali durumu nedeniyle Hogan, ikizleri ve aileleri Kanada'da önemli bir medya ilgisi gördü. Amerika Birleşik Devletleri'nde ikizlerin ayrılması çok büyük bir tehlike oluşturacak ve muhtemelen felçle sonuçlanacaktı. Ocak iki bin dokuzda üretilen ve Ekim iki bin onda yayımlanan bir belgesel, ikizlerin üçüncü yaşına kadar olan yolculuklarını belgeledi. Deneyler bir ikizin görsel korteks impulslarının her ikisi tarafından alındığını kanıtladı ve bu da onların birbirinin gözünden bakabilmelerini sağladı. Yürümek, konuşmak ve saymak gibi gelişimsel dönüm noktalarını normal çocuk gelişimiyle uyumlu olarak karşıladılar. Numara sekizin Sonar ve Mona Singh. Sonar ve Mona Hindistan'ın Pencap bölgesinden on dokuz yaşında bağışık ikizlerdir. Bu muhteşem ikizlerin iki omuriliği, iki kalbi, iki çift kolu ve iki çift böbreği vardır. Ancak yalnızca bir safra kesesi, dalak, karaciğer ve bacak seti bulunmaktadır. İki beyinleri tek bir bedende bulunmaktadır ve bunu ustaca koordine etmektedirler. Sona ve Mona'nın kariyer seçimi karşılaştıkları olağan dışı durumlara rağmen engelleri aşma azimlerini ve kararlılıklarını göstermektedir. Elektrik işine olan tutkularını sürdürerek yeteneklerini sergilemekte ve istedikleri sektörde başarılı olabileceklerini kanıtlamaktadırlar. Eyalet hükümeti ile ilk işlerini elde ederek büyük bir eşiği geçmişlerdir. Her birinin maaş alacak olması duyuruyu daha da etkileyici hale getirmiştir. Yeni doğanken terk edilen ve bir çocuk evinde büyütülen ikizler, Pencap Eyalet Elektrik Şirketi tarafından elektrikçi olarak işe alınmıştır. Enerji sektöründe çalışmayı her zaman istemişlerdir ve bu onların hayalinin gerçekleşmesidir. Elektronik diplomasına sahip olan Sona ve Mona Enerji Kontrol Odası'ndaki elektrikli ekipmanlardan sorumlu olacaklardır. Yeteneklerini tanıdığı ve onlara bu fırsatı sunduğu için Pencap hükümetine teşekkür ettiler. İş yerinin ana genel müdürü Venu Parsad, ikizlerin teknik becerilerini övdü ve insani nedenlerden dolayı engelli kota kapsamında işe alındıklarını belirtti. Kurumda kaldıkları süre boyunca elektrikli ve elektronik cihazları tamir etme konusundaki yetenekleri ve sevgileri belirgindi. Sona ve Mona bir röportajda insanların onlardan öğrenmelerini ve hikayelerinden ilham almalarını umduklarını söylediler. Bağışık ikiz olmanın zorluklarına rağmen hayatlarını kendi şartlarına göre yaşamaktadırlar. İlgi alanları ve hayalleri peşinde gösterdikleri azim, onların yenilmez ruhunu sergilemektedir. Numara yedi. Carmen ve Lupita Andrade.
Carmen ve Lupita Andrade olağanüstü Siyam ikizleridir ve ikiz kız kardeşleri Rodi ve Lynn ile birlikte doğmuşlardır. Ancak Carmen ve Lupita bağışık olarak dünyaya gelmişlerdir. Doktorların karamsar tahminlerine meydan okuyarak kendilerine verilen minimum yaşam beklentisini aşmayı başardılar. Bu muhteşem kız kardeşler doğumdan itibaren göğüs duvarından pelvislerine kadar uzanan güçlü bir bağa sahip olmuşlardır. Ayrıca karaciğer ve bazı kaburgalar gibi önemli organları, dolaşım, sindirim ve üreme sistemlerini de paylaşmaktadırlar. Carmen ve Lupita hayatları boyunca birçok zorlukla karşılaştılar. İki kolu olup yalnızca bir bacakları olmasıyla ilgili zorluklarla başa çıkmak zorunda kaldılar. Carmen sağ bacağı kontrol ederken Lupita sol bacağı yönetiyordu. Fiziksel zorluğa rağmen ikizler iyi bir uyum sağladı ve hareketlerini uyumlu bir şekilde koordine etmeyi öğrendiler. Uyum sağlama ve dayanıklılıkları olağanüstüydü. Carmen ve Lupita'nın farklı kişilikleri olsa da müziğe derin bir tutkuları vardır. Her iki kız kardeş de olağanüstü piyano yeteneklerine sahiptir ve sık sık birlikte sahne alarak muhteşem performanslar sergilemektedirler. Ayrıca koordineli hareketler gerektiren bir görev olan araba sürmeyi öğrenerek beklentileri aşmışlardır. Carmen ve Lupita sadece dünyanın dört bir yanındaki insanların kalbini kazanmakla kalmamış, aynı zamanda büyük bir sosyal medya takipçisi de edinmişlerdir. Instagram hesaplarında yüz otuz iki binden fazla takipçi, YouTube kanallarında ise iki yüz elli beş binden fazla abone bulunmaktadır. Günlük deneyimlerini, düşüncelerini ve içgörülerini çeşitli platformlar aracılığıyla paylaşarak hayatlarına benzersiz bir bakış sunmaktadırlar. İkizlerin eğitim yolculuğu zorluklarla doludur. Lupita özel ihtiyaçlarını karşılamak için özel dersler alırken Carmen normal derslere katılabilmektedir. Buna rağmen her iki kız da olağanüstü bir özveri ve kararlılık göstererek akademik başarı elde etmiş ve değerli bağlantılar kurmuştur. Karşılaştıkları zorluklara rağmen Carmen ve Lupita'nın ruhları asla sarsılmamış ve sürekli neşeli bir yaklaşım sergilemeye devam etmişlerdir. Numara altı. Ladan ve Laleh Bijani. Ladan ve Laleh Bijani olağanüstü bir yakınlık geliştiren İranlı bağışık ikiz kızlardır. Başlarından birleşmişlerdir ve bu durum hayatlarını derinden etkileyen nadir bir durumdur. Karşılaştıkları zorluklara rağmen Ladan ve Laleh çocukluklarını diğer çocuklar gibi geçirmişlerdir. Ancak İran devriminden sonra ailelerinden alınmaları yollarını değiştirmiştir. Genç yetişkinler olarak yeniden bir araya gelmeleri yıllar almıştır. Kız kardeşler kendi kaderlerini yaratma kararlılığıyla özgürlük yolculuğuna çıkmışlardır. Avukat olma hayallerinin peşinden koşmuşlar ve zorluklara rağmen azimle ilerlemişlerdir. Ancak bağışık durumları önemli bir engel teşkil etmiş ve istedikleri yaşam tarzını sürdürme kapasitelerini kısıtlamıştır. Ladan ve Lale bin dokuz yüz doksan altı yılında Almanya'da ayrılma seçeneğini araştırmak için tıbbi yardım almışlardır. Heyecanlı olmalarına rağmen Alman doktorlar hastalarının durumunun karmaşıklığı nedeniyle tehlikeli bir tedaviye karşı uyarıda bulunmuşlardır. Ancak kaderin onlara başka planları vardı.
Garip bir tesadüf sonucu onları ayırma zorlu görevini üstlenmeye istekli psikiyatrist Doktor Keith Goh ile tanıştılar. Kız kardeşler iki Kasım iki bin ikide yaşamlarını değiştirecek prosedürü gerçekleştirmek üzere Singapur'a seyahat ettiler. Riskler büyüktü ancak kararlılıkları her türlü endişeden ağır basıyordu. Ne yazık ki ayrılma operasyonu oldukça zorlayıcı oldu. İkizlerin beyinleri birbirine sıkı sıkıya bağlıydı ve büyük bir damarı paylaşıyorlardı. Bu da riskleri alarm verici bir seviyeye çıkarıyordu. Trajik bir şekilde hem Ladan hem de Lale operasyon sırasında hayatını kaybetti ve bu durum tüm dünyada yankı buldu. Tüm dünya onların inanılmaz hikayesine hayran kalarak kaybı için yas tuttu. Leydon ve Laleh İslam geleneklerine göre yan yana sonsuz istirahatlerinde bağlı olarak defnedildiler. Şefkatli karakterlerine sadık kalarak kız kardeşler tüm eşyalarını kör ve yetim çocuklara bağışladılar. Cömertlikleri ihtiyaç içindeki insanlara duydukları sürekli empatiyi gösteriyordu ve bu kalplerinin derinliklerinin bir anıtıydı. Şimdi bugünün abone seçimine geçelim. Bu iki çift bağışık ikizin muhteşem fotoğrafları sosyal medyada dolaşıyor. Poz verirken ve kıyafetleriyle kızların modeller gibi göründüğü anlaşılıyor. Modellik kariyeri yapmış herhangi bir Siyam ikizi hakkında bir şey biliyor musunuz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyoruz. Numara beş. Neve ve Nelly Kolstein. Olağanüstü bağışık ikizler Nev ve Nelly Kolstein tüm olasılıkları aşarak yirmi bir yaşında başarılı bir şekilde yaşamaktadırlar. Her ikisi de Amsterdam'da doğmuş ve kafalarının arkasında bir bağlantıyla dünyaya gelmişlerdir. Doktorlar başlangıçta sınırlı bir yaşam beklentisi öngörmüş ve on yaşında sona erecek bir mücadele beklemişlerdir. Ancak Nev ve Nelly sağlıklı ve dirençli olarak beklentileri aşmayı başarmışlardır. Bağışık ikiz olarak büyümek Nev ve Nelly için kesinlikle zordu. Diğerlerinden ağır hakaretler ve aşağılamalarla karşı karşıya kaldılar. Zorluklara rağmen sarsılmaz dostluklarında teselli buldular. Başlarının birleşik olması ve bir ana damarı paylaşmaları nedeniyle ayrılmaları mümkün olmasa da hayatı dolu dolu yaşadılar. Kendilerine özgü beyinleri ve bedenleriyle özel koşullarına uyum sağladılar. Aynı anda birbirlerinin yansımalarını bir aynada görebiliyor ve televizyon izleyebiliyorlar. Nev ve Nelly'nin diğer yirmi bir yaşındaki gençler gibi hedefleri var. Müzik dinlemeyi, arkadaşlarıyla sosyalleşmeyi ve sosyal medyada deneyimlerini paylaşmayı seviyorlar. Hastalıkları hakkındaki mitleri yıkmak için kendi YouTube kanallarını ve Instagram sayfalarını açarak farkındalık yaratıyorlar ve sadece engelli bireyler olmadıklarını gösteriyorlar. Nev ve Nelly, dünya genelinde bağışık ikizlerin yaklaşık yüzde iki altısını temsil eden nadir bir tıbbi durum olan kraniopagus ikizleridir. Kendi durumlarıyla tanımlanmayı reddediyorlar. Bunun yerine sarsılmaz dostluklarını kutlarken hayatı kendi şartlarına göre yaşamaya çalışıyorlar ve bu yolda beklentileri aşıyorlar.
Numara dört. Pin ve Pan Las Camelas. Pin ve Pan Las Camelas olağanüstü yedi yaşında bağışık ikizlerdir. Tek bir bedenleri var, iki baş iki gövde ve iki kolları var. Ancak her birinin yalnızca bir uzvu bulunmaktadır. Fiziksel sınırlamalarına rağmen Pin ve Pan birlikte yürüme, giyinme, yemek yeme ve hatta üç tekerlekli bisiklet sürme gibi becerileri öğrenerek zorlukların üstesinden gelmişlerdir. Özel durumları işbirliği ve koordinasyon gerektirmektedir. Pin bir bacağı kontrol ederken Pan diğerini kontrol ediyor ve elleriyle ayaklarıyla yengeç gibi hareket edebiliyorlar. Yardım almadan iki kat merdiven çıkmayı bile başardılar. Uzun mesafeler için güvenilir ulaşım kaynakları olarak pembe bir üç tekerlekli bisiklete güveniyorlar. Pin ve Pan Bangkok'un iki yüz elli kilometre kuzeyindeki Nakhon Sawan şehrinde büyükanneleriyle birlikte yaşamaktadırlar. Büyükanneleri onları şarkı söylemeyi, dondurma yemeyi, giyinmeyi ve derin kahkahalar atmayı seven sıradan mutlu çocuklar olarak tanımlıyor. İkizler düşük gelirli ailelerden gelen çocuklara hizmet veren Nakhon Sawan Punyanuko özel okuluna devam etmektedirler. Hem öğrenciler hem de öğretim üyeleri tarafından çok sevilmektedirler ve varlıkları herkese neşe katmaktadır. Uzmanlar ayrılmayı önermiş olsa da Pin ve Pan'ın ilişkisi o kadar derindir ki birlikte kalma yönünde net bir isteklerini dile getirmişlerdir. Öğretmenleri ve büyükanneleri eğitimlerinin gelecekte bağımsız yaşamaları için gerekli becerileri kazandıracağını düşünmektedirler. Pin ve Pan'ın yeteneklerini geliştirmek ve başarılı olmaları için ihtiyaç duydukları araçları sağlamak amacıyla onlara mutlu bir yaşam sürme fırsatı vermeyi umuyorlar. Numara üç. Muhammed ve Ahmet İbrahim. Bu ikizler zorluklarla savaşan ve zorlukları aşan olağanüstü Mısırlı çocuklardır. Başlarının üst kısmında birleşik olarak doğmuşlardır ve bu durum potansiyel olarak ölümcül bir hastalıktır. Muhammed ve Ahmet iki bin üç yılında olağanüstü bir fırsat ortaya çıktığında bu alışılmadık ve tehlikeli hastalıkla yaklaşık bir yıl yaşamışlardı. Dünya Kraniyofasiyal Vakfı ikizleri ayırmak için riskli ve karmaşık bir cerrahi operasyonla bir kez daha hayat kurtarma fırsatı sundu. Doktor Kenneth Salyer liderliğindeki cerrahi ekip elliden fazla özverili doktor anestezi uzmanı ve hemşire ile birlikte otuz dört saat süren bir ameliyata başladı. İkizlerin ebeveynleri önceki operasyonların yalnızca yüzde onunun başarılı olduğu konusunda uyarıldıkları için risklerin farkındaydılar. Ancak büyük zorluklara rağmen operasyon tamamen başarılı oldu. Ancak Muhammed ve Ahmet hastalıkları nedeniyle bazı gelişimsel gecikmeler yaşamışlardır. sekiz yaşında birinci sınıfa başladıklarında Muhammed gelişimsel aşamalarında olumlu bir ilerleme gösterirken Ahmet'in geri kalmaması için ek yardıma ihtiyacı vardı. Doktor Salyer ve ekibi Ahmet'in başarılı olması için Kahire'deki bir okulda özel dersler düzenlemiştir. Dünya Kraniyofasiyal Vakfı özel eğitimlerini finanse ederek akademik başarı elde etmeleri için ihtiyaç duydukları tüm kaynakları ve rehberliği sağlamıştır.
Ahmet çaba ve kararlılık sayesinde akranlarına yetişmek için büyük ilerleme kaydetmektedir. Büyük engelleri aşmayı başardılar ve şimdi kendi başarı yollarını çiziyorlar. Numara iki. Kendra ve Malia Heron. Malia ve Kendra Heron bağışık olarak gövde kısmında birleşik doğmuş iki olağanüstü kızdır. Pelvis, karaciğer, kalın bağırsak, tek bir böbrek ve iki bacak paylaşmaktadırlar. Küçük yaştan itibaren ruhen birleşmişlerdir. Sadece oyuncakları ve kıyafetleri değil, aynı zamanda tanıştıkları herkesin kalbini kazanan sarsılmaz bir dostluğu da paylaşmaktadırlar. Ebeveynleri Jake ve Erin kızlarının gerçekten benzersiz bir şeylere sahip olduklarını fark ettiler. Bağışık olmanın zorlukları Malia ve Kendra büyüdükçe daha belirgin hale geldi. Ebeveynleri hayatlarını sonsuza dek etkileyecek zor bir karar vermek zorunda kaldılar. Onları bir arada tutmak mı, yoksa cerrahi ayırma riskini almak mı? Jake ve Erin ikizlerin gövde kısmında ayrılacağı ve her birinin bir bacak alacağı prosedürü gerçekleştirmek için cesur bir karar aldılar. Bu umut ve daha parlak bir geleceğin vaadiyle beslenen bir karardı. İkizler yirmi altı saat süren zorlu bir operasyona tabi tutuldu. Karmaşık ve tehlikeli bir süreçti. Genç bedenlerine fiziksel olarak ağır bir yük yüklemesine rağmen Malia ve Kendra hızla iyileşti ve enerjik hallerine geri döndüler. Ancak yolculukları henüz bitmemişti. Bağışık oldukları dönemde Malia paylaşılan böbreği almıştı. Ancak Kendra annelerinin nazikçe ona böbrek vermesiyle birlikte dokuz ay boyunca diyaliz tedavisi görmüştür. İkizler sağlık ve refahlarını sağlamak için yıllar içinde çeşitli takip tedavileri, omurga manipülasyonları geçirmiştir. Bu zorluklara rağmen Malia ve Kendra, hayatı dolu dolu yaşama ve olağanüstü enerjileriyle diğerlerine ilham verme konusundaki kararlılıklarını sürdürmüşlerdir. Artık karşılaştıkları zorlukları ve hayatı sarsılmaz bir pozitiflikle nasıl kucakladıklarını gösteren bir YouTube kanalı oluşturmuşlardır. Numara bir. Kelly ve Carter Torres. Bu altı yaşındaki bağışık ikizler, Blackfoot, Idaho'dan hayat dolu kişilikleri ve hayata olan sevgileriyle kalpleri fethetmektedir. Olağanüstü koşullarına rağmen bu kızlar yaşlarındaki diğer çocuklar gibi aynı eğlence, merak ve öğrenme hevesini sergilemektedirler. Adanmış ebeveynleri Chelsea ve Nick Torres, olağanüstü aileleri için farkındalık yaratmaya ve kabulü teşvik etmeye kendilerini adamışlardır. Kelly ve Carter iki bin yirmi ikide anaokuluna başladıklarında okul ortamına uyum sağladılar ve kendi arkadaş grubunu oluşturdular. Bağlantılarını değerlendiriyor ve diğer çocuklar gibi etkinliklere katılarak çocukluğun keyfini çıkarıyorlar. Bu muhteşem kız kardeşler omfalopagus ikizlerdir. Yani iki bacak ve bir pelvis paylaşırken iki farklı gövdeye sahiptirler. İki dalganın çarpışması gibi kendi kimlikleri üst yarıyı oluştururken paylaşılan alt kısım özel bağlarını simgelemektedir. Ebeveynleri bağışık ikizler olduklarını öğrendiklerinde üzüntü duyuyorlardı ancak Chelsea ve Nick çocuklarına hayatta her fırsatı verme kararlılığındaydılar.
Callie ve Carter hamilelikleri ve doğumları sırasında Texas Çocuk Hastanesi'nde tedavi edilmişlerdir. Doktorlar olası riskleri ve zorlukları tanıdıktan sonra ayrılmayı önermemiştir. İkizlerin sağlıklı ve mutlu olduklarını bildiklerinden onları bir arada tutma kararı alınmıştır. Ebeveynleri kızlarının kendi maceralarını sürdürdüklerini bilmekten rahatlık duydular. Kelly ve Carter diğer ikizler gibi en iyi arkadaş olarak olağanüstü bir yakınlığa sahiptirler. Sık sık tartışıp sevgi gösteriyor ve birbirlerine güçlü bir destek sunuyorlar. Bisiklet sürmek, fizik tedavi seanslarına katılmak ve sıradan etkinliklere katılmak gibi basit zevklerin tadını çıkarıyorlar. Olağanüstü koşullarına rağmen kabul görmeyi ve yaşlarındaki diğer çocuklar gibi muamele görmeyi arzuluyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve umarız bu videoyu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.